Hadi kapatın Discord'ları.
Evet abi. Yayını kapatın. Lütfen bak. Hiç hoş olmuyor. Herkes anlıyor zaten yayından ghostladığınızı. Ananı sikeyim.
Tamam yayın ben duraklatılmış halde.
Crewmate ya. Kardeşim chat'i de kapat.
Tek ekran.
Mete'yi rage attırayım mı Mete'yi? Ya yok küsecek gidecek amına koyayım sonra ya. Aha neredeydi?
Evet kanka Sinan.
Oha iki kişi birden ölmüş.
O adamı işte.
Nasıl ya, iki kişi birden öldü bir anda.
Nerede buldun? Nerede buldun?
Ben sağ taraftaydım.
Sağ tarafta zımbırtı indirme yerinde buldum. Sinan Protbot'u önümde direkt harcadı kanka.
Sinan konuşmak ister mi?
Direkt.
Hayır, konuşmayacağım.
Niye?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Diğeri de Mete. Çünkü ben oradan çıkarken Mete ile Sinan giriyordu. Muhtemelen iki kişi aynı anda öldürdüler kanka.
<clears throat> Başka kimse yok muydu kavun? Bir tek Sinan mı?
Direkt Sinan'la aynen.
Abi Mete de oradaydı gördüm.
Yanında başka ceset var mıydı?
Kanka hayır Gugucan'ı gördüm. Gugucan aşağı doğru gidiyordu.
Evet.
Sinan Protbot'u öldürdü. Ya direkt önümde öldü Protbot.
Abi Sinan'la Mete işte bu kadar basit ya. Verin bitirelim. Önce Mete'yi oylayalım sonra Sinan'ı oylarız. Abi eminim.
Çağrı abim diyorsa doğrudur.
Tamam önce Sinoş.
Üzgünüm Sinan.
Sinan hiç savunma bile yapmadın.
Evet.
Tamam Sinan'la <coughs> Mete geliyordu oradan. Sinan'la Mete geliyordu. Diğeri de Mete muhtemelen. Bak bir kişi daha öldürmeye gidiyor şimdi. Oyun easy bir oyun oldu.
Bu ne?
Tamam.
Ne oldu lan?
Mete öldürdü.
Oğlum daha doğar doğmaz önümde ceset vardı. Nesrin nasıl öldü ya orada?
Mete.
Bu Batuhan RP'si sesinden anladım.
Self report mu yoksa?
Mete.
Evet.
Ama Mete benim yanımdaydı ya.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Abi bu şimdi ölmedi. Nesrin bağlantısı koptu.
Nesrin öldün.
Söz verin Mete, oyun bitti.
Ha, Nesrin ölü doğdu.
Hayır.
Mete bir cevap hakkın var bu arada.
Mete
Oğlum Mete benim yanımdaydı ama.
Oğlum Mete senin yanındaydı. Az önceki ölümün şüphelisi Mete.
Mikrofonun kapalı Mete.
Biliyorum mikrofonun kapalı olduğunu. Salak değilim.
Gugu duydun.
Batuhan.
He.
Mikrofonun açık Mete. <laughs>
Self report olamazsın değil mi?
Yok kanka vallahi önümde yani gözümü açar açmaz önümde ölü vardı ya.
Baba self report olsa orada Batuhan Mete de yazmadı amına koyayım.
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim? Oyun bug'a girdi.
Ha.
Ne oldu biliyor musunuz? Ben geçen round Samet'in öldüğü el ölmüştüm zaten. İlk round öldüm ben.
Ha.
Şu an ben ölmedim.
Tamam abi Mete, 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 Mete.
3 kill mi aldı bunlar? Nasıl oldu bu?
Evet.
Hayır işte 2 kill 1 kill. Nasıl ya? 3 kill. Ha birinde Sinan'ı biz astık işte.
Abi Mete ortadan geldi.
Sinan'ı biz
Ha doğru.
Sinan'ın yanına gitti sağdan. Orada da ikisi beraber ölüm yaptılar. Mete'ye verin bitsin oyun. Kolay bir oyun oldu yani. Trollemiyorum abi. Niye trolleyeyim? Gördüm abi adamı. Bak bitti oyun. Abi niye küsecek bir şey yok ki burada. Mete'yi gördüm diyorum. Savunma da yapmıyor amına koyayım.
Niye astık Mete abi?
Ulan gördüm diyorum gördüm.
Bitti.
Al bitti amına koyayım.
Easy.
Kolaydı bu arada.
Ya gördüğüm...
Ben ısınamadım.
Kanka savunma da yapaydın iyiydi ya Sinan.
Abi neyin savunmasını yapacak abi? Gözünü seveyim Allah aşkına.
Hayır, yapacak savunmayı ben ısınamadım o yüzden.
Yok Mete değil, Sinan yapabilirdi belki.
Gidin oynamayarım ben ya.
Niye oynamayasın sen?
Ya.
Ya mal mal iş yaparsın, sıçacağım ağzına şimdi.
Ya kanka gördüm amına koyayım.
Ya siktir git, yarrağımın başını gördün amına koydum. Nereye gördün ya?
Ya gördüm kanka.
Hayda.
Oğlum oynayacağınız oyunun amını sikerim, oynayacağınız oyunun amını sikerim ha.
Hayır böyle oynayacaksan oynamayalım abi.
Sakin, sakin.
Oynayacağımız oyuna sakın bir daha küfür etme ha. Ne olacak? Ne olacak? E kanka gördüm amına koyayım Batuhan, şimdi ne yapalım yani?
Kanka gördüysen gördün zaten, ona bir şey demiyorum da.
Ama gördüğümü söylüyorum, infomu veriyorum, bir şey de söylemiyor, bir şey de söylemiyor. Mete olduğunu biliyorum. Ben nereden bilebilirim Mete olduğunu?
Kanka ama Mete sen de savunma yapman lazım kanka. Susuyorsun yani, susuyorsan.
Ama gördüm kanka. Bir de diyor ki sikeyim sizin oynayacağınız oyna diyor bir de.
Gitti.
Discord'dan çıktı abi.
Çıktı. Aynen.
<coughs>
Bir dakika. Umarım düşündüğüm ya tamam. Sadece odadan çıkmış.
Bir dakika abi.
Allah yanlışlıkla başlattım.
Sinan sen niye savunma yapmadın?
Neyse zaten tamamız.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi
Hayda.
Ulaşılamaz bir insan oldum Mete bu arada.
Başladık arkadaşlar, kapatalım.
Mikrofonumu kapattım.
Mikrofonumu kapattım Hamsi. Buraya. Ya Mete harbiden harbiden var ya. Ya kanka bu kadar ağlayacaksan oynamayalım amına koyayım ya. Ağlayacaksan siktir git oynama ya. Bu ne arkadaş ya? Gördüm amına koyayım diyorum. Al sana bu gitsin. <laughs> Al amına koyayım. Rapa rapa rapap papa rapa pap. O chatte burayı izlemiyor olamaz. Chatte kesinlikle şu an arkasından ne konuşulduğunu çok merak ediyor. Papa rapa pap. Böyle sallayacağım sana Mete. Rapa papa pap pap. Papa rapa pap pap. Abi gördüğümü söylüyorum. Adam küstü gitti amına koyayım. Niye haklı oğlum? Neye haklı ya? Ya gördüğümü söylüyorum ya. Onun geldiği oradan geldi çünkü. Lops.
Lütfen chatte Mete'yi daha çok triggerlayacak şeyler söylemeyin. Biz yapıyoruz şakasını, o alınıyor arkadaşlar. Rica edeceğim. Siz yapmayın. Ben yapıyorum zaten yeteri kadar. Lütfen siz yapmayın. Hop ananı sikeyim. Sakinliğimi korudum orada. Lütfen siz abi benim arkadaşım, ben yapabilirim. Alınıyorsa siz yapmayın. Bana yapın ne yapıyorsanız amına koyayım. Biz alıştık zaten. Ben çok sesim. Uşağıma bak ya. Niye yapıyorsun abi, sen de yapma. Niye yapmadan duramıyorum ki. Onu sikmeden duramıyorum işte ben. <laughs> Bu yayını izliyor. İzlemiyorsun onun belasını sikeyim. Ha buraya. Şuradan sarıdan yapıyorum. Buradan bir Mete düğümü atıyorum. Gemici düğünü atıyorum buradan. <laughs> Hamsi düğümü attım buradan bir tane de. <laughs> Abi. Bak Mete'nin üstüne bu kadar gidiliyor falan. Başkasına sar kanka diyorlar. <laughs> Kanka Mete'ye sarmadım gerçekten. Bak Mete'ye sarmadım da gördüm amına koyayım ya. Ay amına koyayım. Kim öldürdü?
Nerede buldunuz?
Ben görmedim kimin öldürdüğünü.
Gugucan ölmüş.
Şey, alarm çalıyordu, onu bakmaya gittim. Bu kart sokulan yer var ya, kameranın olduğu yerde gördüm.
Bence kavun.
Ben ya.
Hayır, kavun benim yanımda üstte
Şimdi şöyle bir info vereceğim.
Çağrı'yı kafeteryada beklerken gördüm ama orada yanıp sönüyordu. Çağrı hareket etmiyordu. Kafeteryada bekliyordu sadece.
Pardon, kafeterya ne taraf acaba abi, söyleyebilir misin?
Orta başladığımız yer.
Tamam, oradan kartım geçmedi amına koyayım. Kart bakiye yetmedi.
Ne alakası var?
Lan kart geçiriyordum orada bakiye.
Ben kamerayı izliyordum. Kavun 5 saniye durdu, sonra alarmlar çaldı.
Ablacığım sen beni gördüğünde bir saat önce gördün sen beni orada.
Kavundan ben de şüphelendim.
Hayır, ben kameralara bakarken sen beni bekliyordun. Sonra ben senin yanından çektim gittim. Oyunun başladığı yerde sen duruyordun.
Sen kim nerede kamera bakıyorsun ya? Sen kamera odasında bile değildin ki sen ben oradayken.
Yalan söyleme, kamera odasında ben varım.
Nasıl ya?
Oradaydı, oradaydı. Yok yok.
Kapının önündeydin.
Yalan söylüyor Yağmur, yalan söylüyor Yağmur bilerek.
Aa, kesin Çağrı, yemin ederim Çağrı.
Oğlum Samet vardı lan.
Ulan kamera odasında değildin ki sen.
Çağrı.
Aa ne diyor lan bu, Çağrı diyor.
Ben başka bir şey söylemiyorum.
Ya ben gelirken o çıkıyor olabilir.
Ben buldum Gugu'yu.
Kardeşim ben bir dakika bir dakika hem kart odasındaydım.
Alarm çaldığı için oraya gidiyordum. Gugu'yu öyle buldum. Çağrı da yukarıda kafeteryada bekliyordu.
Bir dakika bir dakika. Bir saniye Yağmur Hanım.
Hı.
Ben hem kart odasındaydım hem de kameranın önünde seni mi bekliyordum?
Evet, buyurun.
İki yerde miydim yani?
Hayır, öncesinde diyorum Çağrı.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Yeterli olmadı galiba bu savunma.
Bence Çağrı.
Bir daha söyleyeyim.
Yok olmadı abi bir daha.
Bir dakika.
Ben Yağmur'a güveniyorum.
Ortağım. Bak sana şunu söyleyeyim. Ben orada kart çektirdim.
Ne var?
Kart okumadı amına koyayım. İki kere üç kere kart çektim, orada bekliyordu diyor. Sen ölüyü nerede buldun Yağmur?
Kart çektiğimiz yer var ya.
Tamam bir saat önce oradaydık.
Görev yaptığımız.
Admin odasını diyor ya.
Ben oradan sonra gittim ta yukarıda görev yaptım ya.
Tamam.
Oğlum ben oraya giderken sen bizim oyuna başladığımız yerde bekliyordun. Niye duruyordun orada?
Lan yukarıdan geliyordum. Ne beklemesi ya?
Duruyordun <laughs> Çağrı, saçmalama ya.
Lan vallahi durmuyordum ya.
Admin odasını diyor.
Vallahi duruyordu o zaman.
Ya sektir git ya.
Anlamadım ki.
Ben Yağmur diyorum.
Batuhan abi
Biriniz
Self report, self report
admin odasını diyorlar. Admin odası.
Ben de
yaptı abi. Ben
biri yalan
Çağrı'ya veriyorum.
değilim hocam.
söylüyor da.
Bak ben değilim.
Ben yalan söylemiyorum abi.
Ben değilim abi. Fail RP yapıyor şu anda.
Ben yalan söylemiyorum.
Bu kadar salak olmayın.
Siz bilirsiniz. İsterseniz beni oylayın.
Heh. Bak ben değilmişim. Yağmur'a da gitmedi. İki kişi de skip voting yapmış. Chat'le konuşuyordum orada.
Yağmur'a kim niye attı amına koyayım?
Ya self report. Abi chat'e cevap veriyordum ya. Ben Mete yemin ediyorum gördüm ama orada ya. Mete geçti hatta kim diye baktım. Geldiği yerde de ölü varmış abi. Ulan bu ne ya? Biri herhalde çözer amına koyayım. Benim çözüme oraya kadar gitmeme gerek yok diye düşünüyorum. Tak tak tak. Benim görevlerim bitti. Aha Hasan çıktı buradan. Evet, nerede buldun Yağmur'u?
Kanka bu elektrik odasında buldum ama infom yok. Yani ceset buldum sadece.
Tamam, benim hiç elektrik odasıyla hiçbir alakam yoktu abi.
Elektrik odasına en son Batuhan gidiyordu, ben gördüm.
Batuhan MNT.
Gitmedim, geri çıktım kardeşim ben. Geri
Öldürüp çıkmıştır.
Onu
Bıçak
çıktım, sol tarafa.
bilmiyorum.
fırlatmıştır bu orospu gerekiyorsa.
Sonra gittim.
Self report olabilir ya da
Hani Çağrı? Yağmur self report yapmamış.
Kanka ön tarafında değilse ben görmedim.
bir dakika. Şöyle söyleyeyim ya self report ya Sinoş ya da Samet abi.
Nasıl lan ben amına
Ben değilim.
Batuhan da girdi
koyayım?
Hayır.
Beni nerede
ama.
Samet
gördün de ben?
Tamam.
reaktör odasında görev yapıyordu. Ben kameraya bakıyordum. Kavun aşağıya doğru gitti.
Girmedim.
Kavun benim yanımdaydı.
O zaman self report.
Kapıda durdum, taba bastım. Haritaya baktım, görev var mı yok mu diye sonra çıktım.
Benim yanımdaki kimdi ya? Sen de mi kavun benim yanımda?
Kanka bütün görevlerim bitti.
Sen Kavun senin yanından gideli yıllar oldu.
Elektrik
Bir dakika bir dakika Hasan, sen nereden biliyorsun bu kadar bilgiyi?
Kim duruyordu benim yanımda biri?
Ben abi ben şimdi bu kadar bilgiyi nereden aldım biliyor musun abi?
Ben geldim o tarafa.
Ha.
İlk ceset ölüsünde Batuhan abi benim yanımdaydı. Yani Batuhan abi de kafada eledim bu yüzden.
O zaman senle Batuhan.
Evet.
Hayır hayır. Şimdi bir de elektrik odasına bulaşı girerken gördüm.
Hasan.
Oradan geçtim gittim. Onu aşağı odaya indim. Hatta sen de yanıma geldin sonradan abi.
ben bence de kullanmış olabilir birisi.
Tamam, beni gördün mü orada yanında?
Aynen. Sen oradaydın.
Ben değil miyim yani?
Sen değilsin. Seni eledim kafadan.
Tamam. Gerisi beni çok ilgilendirmiyor. Ben değilim.
O yüzden böyle üçleme çıkardım.
Ben şu an o ekibe uyarım. Kime birisi şuna verelim desin ben ona veririm.
Ya şu an şöyle bir şey olabilir. Şu an
Ben demin ki Yağmur'a oy verenlerden birinin Batuhan olduğunu düşünüyorum. Sen bok atınca direkt Yağmur'a yüklendi Batuhan.
Yo öyle bir şey yapmadım. Ben skip'e bastım kanka.
Çağrı'nın nerede olduğuna dair bir bilginiz var mı?
Sikime mi bastın? Var.
Gördünüz mü Çağrı'yı? Çağrı'yı
Gördüler.
Ben görmedim, hiç görmedim.
ben soruyorum.
Ben Çağrı abi gördüm.
Ben de Samet'i görmedim abi.
Ben de görmedim.
Gördün mü Hasan?
Beni gören var en
Gördüm gördüm.
Ben
Nerede, ne
azından.
Bir şey
bir şey diyeceğim.
taraftaydı?
Çağrı şu an yüksek ihtimal
söyleyeceğim.
Çağrı abi sağ taraftaydı.
kanka seni suçlamaya çalıştıkları için zaten şey o Yağmur'u öldürdüler bir
Sağ aşağıdaydı.
Nerede aşağıdaydı oğlum?
önceki el yüzünden.
Elektrik odası da aşağıda.
Lan Yağmur.
Sağ aşağı sağ tarafta.
Sinancım.
Hadi oy vermemiz lazım oğlum.
Bu olay kavun.
Batuhan'a, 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 Batuhan'a.
Lan benimle ne alakası var?
Kavun. Kavun. Kavun.
<laughs>
Kavun.
Ya kanka mal mısın?
Kesin kavun.
Batuhan'a, Batuhan'a.
Büyük ihtimal self
Ne kavun amına koyayım?
Lan benimle ne
report evet.
Mal mısın diyor.
alakası var?
Ananı.
Bana kim verdi o oyu?
Deli misin ya Samet?
Bana kim verdi oyunu?
Batuhan ben kıllandım senden.
<laughs> Ortam.
Batuhan senin ekranın sağında kıl yazıyor mu?
Ha yazıyor kanka.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
İşte bunlar böyle Mete, görüyorsun. Eğer izliyorsan tabii hala. Lady Sagittarius 23. ayını kutlamış ya. Çok teşekkür ediyorum. Abi öncelikle yayınlar yaktığın zaman arkadaşımın doğum günü seni çok seviyor, izliyor. Doğum günü kutlar mısın rica etsem. İsmi Deniz. The Javier. Teşekkür ederim 3 TL için. Denizciğim doğum günü kutlu olsun. Javier Bey'den size efendim bir mesaj var. Sizi çok sevdiğini söyledi kendisi, iletti. Mutlu yıllar Deniz. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Orospu görevimi yapayım bari.
Nesrin'e kavun burada orospu dediğine göre Batuhan'dır herhalde. Aha report.
Aha.
Nerede buldun?
Aha. Orospu
Neredeydi?
Reaktör odasında.
dediğine göre Sinan'dan şüphelendim ben.
Kanka.
Sinan karşı odaya çıkmış.
Hayır, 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 hayır. Ben değilim.
Çağrı senin yanındaki kimdi söyler misin be?
Bu seferki orospu sen değil misin Sinan?
Hayır, bu sefer orası ben değilim.
Çağrı yanında biri vardı. Kimdi kanka o?
Olanı söylüyorum.
Benim
Nesrin
İki kişi
yanımda.
miydi?
vardı. Ben vardım.
Aa bir dakika
Ben Samet'in oraya
Tamam.
kulaklığım gitti lan.
gittiğini...
Tamam.
Bir saniye. Bir dakika orospu Sinancım.
Nesrin'in yanında Çağrı vardı. Benim yanımda da Batuhan vardı kanka. Bu dört kişi safe.
Bir saniye hatta kalın lütfen, bekletiyorum orospucuğum.
Sen elektrikten çıktın kavun.
Tamam evet bekle. Ya kanka şu an ya Hasan Paşa ya Sinoş kanka.
Evet ben de son elektriğe girdim. Birisini öldürdüm diye bakmak için.
İkisinden biri.
Ben olanı söylüyorum. Ben...
Biri çıkaran ikisinden biri.
Dinliyorsunuz mu beni?
Bir dakika bir dakika.
Evet.
Hı,
Kavun sen çözdün. Büyük ihtimalle çözdün. Bir daha sorar mısın soruyu?
Çözemedi.
Kanka senin yanında Nesin vardı değil mi? Doğru.
Evet evet.
evet.
Benim yanımda da Batuhan MNT vardı kanka.
Ben de aşağıdan geliyordum yukarı doğru.
Aynen ya Sinoş ya Hasan Paşa kanka ikisinden.
Şimdi şöyle söylüyorum.
Beni kamera odasından çıkarken gördünüz.
Bir de Sinan'ı görelim. Evet, kamera odasından çıkarken gördük.
Kameralarda birisi var. Tamam.
Ben kamera odasındaydım ve Samet'in orada olduğunu bilerek kamera odasına girdim. O şey yaptıktan sonra, laf söyledikten sonra gittim kurtarmaya ama Kesmişler.
Göremedim mi kim olduğunu?
Yok.
Ventlemiş olabilir mi?
Tamam Sinan.
Vent var mıydı?
Sinan bak ne sen ne yaptın biliyor musun Sinan? Sen bizim oraya geldiğimizi gördüğün için refleks olarak sen de ölünün başına gidip ilk sen reportladın. Sinoş diyorum, teşekkürler.
Oğlum ben kameradaydım. Işıkları görmüyor musun kameranın?
O zaman Hasan Paşa sen neredeydin Hasan İpnesi?
Işık vardı, kameradaydı. Hayır. Ben sağ taraftaydım. Kameradan da beni görmüş, hatta dans ettim bir tane önünde.
Ama Hasan Samet'i öldürse Samet Hasan'a öyle küfür etmezdi bence.
Vay orospu dediğine göre.
Ne bana mı orospu diyecek?
Ya Batuhan'a da demiş olabilir. Ya Batuhan'a dedi.
Doğru diyor.
Aynen.
İki kişi.
Baba böyle bir şey var mı ya?
Evet var kanka.
Kanka ama elimizdeki veri sıkıntılı ama yani.
Ya Batuhan'a dedi ya Sinan olabilir. Orospu Sinan olabilir.
Ay elimizde bu kadar veri var yani. Ne yapalım?
Nesrin'e kesin zaten demem. Nesrin zaten kesin değil kanka o zaman.
Şu eledim kapağını
Abi bir şey...
Orospu çocuğu dese
mesela.
Ya Sinan bir şey soracağım.
Çağrı'ydı.
Sen nasıl kamera odasında olup da orada olan bir tek karşı odamdakini göremiyorsun amına koyayım.
He.
Oraya gireni çıkanı görmüyorsun.
Görmedim. Vent'ten girmişse girmiştir belki.
Ulan oraya vent mi var
Ama
Vent ise kavun.
amına koyayım?
aşağıda yoktu ya.
Kanka oy vermemiz lazım.
Şeyden girilmedi.
Bak hep aynısı oluyor.
Kavun ventten çıktı. Elektrik odasının ventinden kavun çıktı.
Ben asmaya verdim.
Lan
İşte ben de onu diyorum. Vent ise kavun.
kavun olamaz oğlum ya.
Yok oğlum ben.
Aa!
Aa.
Beni astılar.
Kavun olamaz.
Olaya bak.
<laughs>
Olaya bakma Hasan. Hiç kendini savunmadın ki Hasan.
Savun konuş neyse.
Kavun ventten çıkmıştı abi, ben size söyleyeyim. Elektrik odasının ventinden çıkmıştı.
Aynen aynen.
Aynen aynen diyor, beni öldürecek.
Okey, kavuna dikkat ederek oynayın o zaman.
Kapat kapat.
Sen de kameraya böyle gözlerine bak o zaman.
Ölenler görev yapsın.
Sinan'la kavun. Kesin Sinan'la kavun. Ananı sikeyim.
Ya.
Ya tam Batuhan'dan
Ya dedik size
Za.
şüphelenmiştim
Batuhan
Ya bir şey
ya.
nasıl senin yanındaydı ya?
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Za.
Bir dakika bir dakika. Batuhan nasıl senin yanındaydı kavun?
Kavun. Vereceğin infoyu sikeyim ya.
Batuhan kanka gerçekten Batuhan yanımdaydı bu arada.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Yanındaydım oğlum kavunun.
Batuhan vallahi yanımdaydı.
İlk el ben öldüğümde Nesrin direkt söyledi Batuhan diye.
Ulan beni öldürdün ya Batuhan.
Evet.
Ne? Ne Yağmur?
Sen direkt söyledin Batuhan'dı Yağmur'un oraya giren diye.
<laughs>
Ama ya, bir dakika.
Niye dinlemediniz Nesrin'i?
Evet ben söylemiştim doğru.
Tamam da Nesrin.
Direkt söyledi kız.
Ama ne bileyim geri çıktım dedi. Siz o ara başka şey...
Neslin.
Ama sen son anda gittin Hasan Paşa dedin.
Ben bu orospu Batuhan'ı tanıyorum dedim kanka. Batuhan dedim size.
Evet, Samet de dedi Batuhan diye.
Hayır, ilk Yağmur'un öldüğü tur Batuhan elektrik odasına girdi dedim ama Batuhan dedi ki ben girmedim dedi.
Ama ortağım bir şey diyeceğim.
Kapıda taba bastım dedi, geri çıktım dedi. Üstüne durmadı kimse, ben de saldım.
Vallahi çok belliydi bu arada.
Ya Batuhan inandım sana ya.
Batuhan kili alıp benim yanıma gelmiş.
Evet.
Ben seni 50 kere öldürürdüm istesem Nesin, bilerek öldürmedim güvenini kazanayım diye.
Evet, Batuhan beni hiç öldürmediği için hiç üstelemedim bile. Kaç kez denk geldik, yalnız kaldık. Görev yaptık. Oha Batuhan ya.
Ben Aslan Paşa deyince sen orada ben gittim kavuna verdim. Kavunla Batuhan'ı görmedim deyince kavun ventten çıkmıştır dedim ama kavun onu demeseydi
Evet, bana
Ulan ilk tur kavun dedim, ikinci tur
Sinan...
çok yanlış
Sen Hasan'la Sinoş sandın.
Batuhan dedim amına koyayım ya.
Sinan'la zaten benim ortağım.
Hayır, şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Kavunla alakası yok ki.
Bir dakika bir dakika.
Valla ben
He.
Sinan
gittim bilmiyorum.
Kavun da sizden oynadı kanka.
karşı odada Sinan.
Hayır kanka, Batuhan yanımdaydı.
Hala yanımdaydı.
Ben doğru diyor oğlum, ben ventten çıktım, kavunun arkasından geldim.
Yanımdaydı oğlum.
Hiç o ihtimali hiç düşünmüyor.
Abicim karşı odada Sinan kameralarına bakıyor. Hiç onu görmüyorsunuz mu amına koyayım? Ben bunu sorguluyorum da kimse sorgulamıyor. Ben aynı yorumda olsam.
Orada Sinan'ı öldürmedi ki, ben öldürdüm.
Lan olsun, Sinan sonuçta ya katil ya da katilin
İşte
Ama Sinan'ın
yardımcısı.
orospunun biri öldürdü kanka,
orada hiçbir suçu yok.
Tamam da oradan Vent'ten de
alın işte yani.
Kavun ama
Hayır
gidebilirdi ya.
beraberdik dedi ya.
bak ne dedim biliyor musun? İki tane orospu var dedim. Biri Sinan, biri Batuhan. Yani bu ikisini zaten sadece orospu elimizdeki bilgilerle
Tamam işte yani.
Evet.
hareket etsek zaten biliyorduk.
Kanka ortağım ağır olmuyor mu bak orospu falan öldükten sonra öyle şeyler yapmayalım ya.
Ortam ama bu yani
Parasını öde o zaman.
Kapatmayı unutmuş.
YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyeyim belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.